Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet canlar, SARI MP40'ı çok soruyordunuz. Nasıl bir etkinliğe gelecek? Atölye olarak mı gelecek? Arkadaşlar SARI MP40 nasıl bir etkinliğe geleceği belli oldu. Hatta şöyle bir şey yapacağım bu videoda. Başka bir server'a gelmiş. Kaç elmasa kaç tane çıkacağını da sizlere göstereceğim bu videoda. Tavşancığın da nasıl bir etkinliğe geleceğini biliyorsunuz. Tavşancığın sarı, kırmızı ve mor renkleri geliyor. Nasıl bir etkinliğe geleceğini de göstereceğim. Başka birkaç etkinlik daha, çok güzel örümcek adam eşyalar var. Onları da göstereceğim. Hepsi bu videoda. Hemen zaman kaybetmeden SARI MP40'la etkinliklerimize başlıyoruz. Sizlerden bir ricam var. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın canlar. Dedikten sonra hemen geçelim arkadaşlar. Ve karşınızda efsane SARI MP40 etkinliği arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunda çok popüler bir MP40. Böyle bir etkinliğe gelmesini düşünüyoruz canlar. Zaten bu çark biliyorsunuz arkadaşlar, şu jetonlu çark popüler. Bize de arkadaşlar bu şekilde SARI MP40 etkinliğinin geleceğini düşünüyorum. Ne zaman gelmesini düşünüyorum? 1 veya 2 ay içerisinde kesinlikle gelecektir. Gördüğünüz gibi 250 jetonu alınıyor canlar. SARI MP40. Poker MP40 da 250. Diğerleri de 200 ve 175'e de son MP40'ı alabiliyoruz. Evet canlar, şimdi burada bir test yapacağız. Böyle bir etkinliğe geleceğini gösterdik ve kaç elmasa çıkacağını da göstereceğim. Canlar gördüğünüz gibi buradaki vatandaş ben değilim ama 3800 elması var. Kaç tane MP40 çıkartacak bunları sizlere göstereceğim canlar. Evet, çevirmeye başladı. Bakın ilk çevirmede 20 yaptı ve 3800'den düştü. Şimdi hep beraber izliyoruz kaç tane çıkartacak bu 4K, yaklaşık 4K elmasa. Bazı bölümlerde biraz hızlandırmış olarak geçeceğim canlar, sizlerin vaktini almamak için. Gördüğünüz gibi canlar, çarkın içerisinde şöyle jetonlar var. En yükseği 10, en düşüğü 1 olarak gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta da arkadaşlar aldığımız jetonların sayısını görüyoruz. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede hem kaç jetona alacağımızı gösteriyor MP40'ları, hem de en üstünde şu çiçekli jetonların sayısını gösteriyor. Gördüğünüz gibi 200'lü her çevirmede yaklaşık 20 tane çiçek aldı. Böyleyse çok kazık arkadaşlar. Yani 200 çevirmeye 20 çiçek veriyorsa oho, böyle çok zor çıkar. Gördüğünüz gibi 19'da 38 oldu. Yani 250 desek 5 çevirme 200 200 1000K yapsa, yani ortalama arkadaşlar 2.5K'ya bir MP40 alabiliyoruz. Ya bizim bu çarktan da vurması lazım. Neyse, hızlandırmış bir şekilde izleyelim canlar. Evet, gördüğünüz gibi hızlandırdık. Çeviriyor arkadaşlar. Elmaslar su gibi akıyor.
Bakalım kaç elmasa kaç tane çıkartacak. Şu anda yaklaşık 1K harcadı arkadaşlar. 3800'den 2700'lere düştü. Bakalım kaç tane alacak. Ben de merak ediyorum 4K'ya kaç tane çıkacak. Muhtemelen bizim servere de geleceği için buradan bir fikir yürütebiliriz. Aha, birisine tek attı. Vallahi Poker MP40'a tek attı. En güzellerinden birisine tek attı canlar. Sarı MP40 ve Poker MP40 bunlar en iyileri. Evet canlar, neymiş demek ki ortadaki çarktan da çıkıyormuş, sadece jetonla değil. İşte şans burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 250 jeton kâra geçti. Buradan pokeri aldı. Görüyorsunuz en altta mevcut diyor. Şu anda da 97 tane jetonu var. Sağ üst köşeden takip edebilirsiniz. Yani bilmiyorum canlar, kazık bir etkinliğe benziyor. Yani 4K'ya bakayım kaç tane alacak. Eğer 3 tane MP40 alırsa bence güzel. Ama bilmiyorum da bir tane daha garanti alır bu elmasa. 141 jetonu buldu. Sarı MP40'da 250 jeton. Evet, hızlandırılmış bir şekilde gidiyoruz. Devam edelim. Bakalım kaç tane alacak. Evet canlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kontrol de yapıyor arada. Hızlı hızlı çevirmeye devam ediyor. 200-200 basıyoruz. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Şu anda 237 jetonu buldu. 237 jeton. Evet ve sarı MP40'ı da garantiledi ama 1K elması kaldı. Bakalım kalan 1K'ya bir tane MP40 daha alabilecek mi? Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet, evet. 200 kaçta şu anda? 300'e çıktı jeton. Ve 500 elmas. Aga be. Sanki bir tane daha alamayacak gibi duruyor. Ama belki 175 olanı alabilir. Ama 175'ini niye alsın ki? Biraz daha 200 olanları alsa diğer kırmızıların da özelliği. Ve artık elmas bitti. 20'li çevirmelere geçti. Son 20'liyi çeviriyor canlar. Herhalde buna da 10 tane alamayacağına göre evet bir tane aldı. Şimdi geliyor buraya. Kaç tane MP40 aldı? Poker'i almıştı. Şimdi bir de sarı MP40 alıyor. Evet canlar, gördüğünüz gibi 3800 elmasa sarı MP40, Poker MP40'a tek attı. O tamamen şanstı. 250'lik bir MP40 aldı. Evet canlar, onun dışında 2 tane MP40 aldı ve 132 tane jetonu kaldı. 132'ye de hiçbir tane gelmeyeceği için evet canlar 2 tane MP40 alabildi. 132 jeton kaldı. Buna takviye 1000 elmas falan yüklerse yine bir tane alır diye düşünüyorum. Evet, MP40 etkinliği ve maliyeti bu şekilde canlar. Şimdi bir de tavşancığa geçelim. Evet canlar, tavşancığın da beklediğimiz etkinlik böyle bir etkinlik. Artık etkinliklerimiz bu şekilde olacak %90. Tavşancık da arkadaşlar şöyle bir etkinliğe gelmesini bekliyorum. Başka serverlara bu şekilde gitti.
Şimdi arkadaşlar burada 200 elmasa MP40'ı çevirirken tavşancık %50 indirim diyor da indirimsiz hali 179 elmas. Yani maliyet aşağı yukarı aynı. Jetonlar yine 1 ve 10 arası jeton veriyor. Yine içeride tek atma şansımız var. MP40 ile aşağı yukarı maliyeti aynı ama MP40 çevirmesi 200 iken burada 179, yani bir 21 elmas daha indirimli çeviriyoruz burada. Bu da ne demek? MP40'tan biraz daha uyguna gelecek demek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün renkleri çok güzel. Gerek kırmızısı, gerek moru, gerek sarısı. Zaten laciverti bize gelmişti canlar. Bunu da yine yakın zamanda bekliyoruz canlar. Bunlar hepsi sırasıyla gelir. Zaten bu tavşancıklar arkadaşlar çok tutuldu. Oyunda tutuldu diye diğer renklerini çıkarttı. Tabii ki tıpkı melek pantolonu gibi. Melek pantolonu da biliyorsunuz arkadaşlar tutulduktan sonra diğer renkleri çıktı. Ve yeşil melek pantolonu, onları da yakın zamanda bekliyoruz canlar. Şimdi biraz da sizlere gelecek eşyalardan bahsedelim. Şöyle bir ifademiz var canlar. Şöyle kafasında bir şeyler çıkıyor ve şöyle bir yumruk atıyor. Canlar bu da yine Örümcek Adam işbirliği dediğimiz gibi onun eşyaları. Evet canlar, şimdi Örümcek Adam çantası netleşti. Çantamız şöyle bir şekilde gelecek. Şöyle üzerinde bir örümcek logosu var ve yanıp sönüyor canlar. Birinci levelde böyle, ikinci levelde biraz pembemsi, üçüncü levelde de şu hali alıyor canlar. Tabii ki üçüncü leveldeki hali çok güzel bir çanta. Eşyalar, kostümler netleştikçe sizlerle paylaşacağım canlar. Çantası bence güzel. Çok kaba ve gösterişli çantaları sevmiyorum canlar. Böyle klasik, düz ve sade çantalar. Yani bu biraz daha böyle küçük ya, hoşuma gitti. Bu çanta kullanılabilir canlar. Şimdi şöyle bir tane de gitarımız var canlar. Bu da yine Örümcek Adam eşyası olarak geçiyor. İçinde gördüğünüz gibi şöyle Örümcek Adam'ın kostümü, şöyle Örümcek Adam resimleri falan var. Şöyle biraz karışık olmuş ama bu da bu şekilde. Yine arkadaşlar bu ortağımıza şöyle kostümler geliyor. Değişik değişik kombinler geliyor. Şöyle bir hali var. Örümcek Adam. Yani Örümcek Adam'la beraber bunun da böyle bir kostümleri değişiyor canlar. Bilmiyorum, zaten suratı Örümcek Adam'a benzediği için herhalde bununla kombinlemişler. Yine şöyle bir ifademiz geliyor canlar. Şöyle gayet güzel, hoş. İfadelerle alakalı detaylı bir video yaparız canlar. Burada yine size birkaç tanesini göstereyim dedim. Yine canlar şu kostümün nasıl bir etkinliğe geleceği netleşti. Biliyorsunuz ki kostüm videomda bu kostümün geleceğini ve özel bir kostüm olarak geçiyor bu kostümde. Yeteneği var galiba. Şöyle bir etkinliğe gelecek yine bu da. İçinde duvarı olacak canlar. Silah kutuları falan olacak. Ve kostümün kendisi olacak canlar. Yine bu jeton etkinliğine gelmesini bekliyoruz. Evet canlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Günlük Free Fire videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Bunu devamlı hatırlatıyorum. Çünkü arkadaşlar artık gaza bastık. Günlük videolar atıyoruz. Bizler de emek veriyoruz canlar. Emeklerimizin karşılığı sizin bir tane ücretsiz aboneliğiniz, bir tane like'ınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.